Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'tan selamlar. 8 Aralık Salı günü akşam Şanlıurfa Altılı Ganyan yorumlarımı sizler için hazırladım. 9 koşu 2 altılı ganyan bizleri beklemekte. Bir önceki videoda gündüz Bursa tahminlerine değindik. Şanlıurfa'da ise 9 koşudan oluşan 2 altılı ganyan var. Tahminlere başlamadan önce videoya destek amaçlı beğeni, yorum ve hype özelliğiyle desteklerinizi rica ederiz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Birinci koşuyla saat 17.30'da birinci altılıya başlıyoruz. 2 yaşlı İngilizler Maiden 1400 metre kum pistte. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Kısa bir video olsun istiyorum. Birinci koşuda favorim 1 numaralı Kaplan Ateşi İsa Akyavuz'la, bence iki rakibi var. 5 numaralı I Am The King Ferit Yardımcı ve 3 numara Baktagör Necmi Altın. Sıralama 1-5-3. İkinci koşuya geçtim. Şart 5-3 yaşlı İngilizler 1400 kumda. Birinci altılar için bankomuz geliyor. 8 numaralı Tek Demirkır Aziz Akdemir'le kazanmasını bekliyorum. İkinci koşu 8 numara banko. Üçüncü koşuya geçtim. Şart 4 Yamak 1 3 yukarı İngilizler 1800 kuma çıkıyorlar. Yani apranti koşusu burası. Favorimiz burada 4 numara Takip Et Beni Levent Taptık'la. Rakip olarak 1 numaralı British Breeze. Onun dışında 2 numara Musarraf ve 7 numara Naklo diyorum. Sıralama 4, 1, 2, 7 şeklindedir. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat 19'da başlıyor. İki yaşlı İngilizlerin Maiden 1400 metre mesafeli yarışında 12 at start alıyor. Favorim 2 numaralı Badas İsa Akyavuz'la. Rakibi 4 numaralı Garnacho Ahmet Hasan Bayar. Daha sonra 5 numara Independence Yusuf Cengiz. 10 numara oğlum Vedat Ferit Yardımcı ve sürprizi de 12 numaralı Harvest Time İsa Katar'la yapabilir. Sıralama 2, 4, 5, 10 ve daha sonra 12. Beşinci koşu şart 4-3 yaşlı Araplar 1200 kumda. Favorimiz 2 numaralı İsyan'ın oğlu Ferit Yardımcı. 4 numara Koca Sabri rakibi İsa Akyavuz. 5 numara Sıraç Bey Necmi Altın'da yine yazılır. 6 numara Gümbürberk yazılır. Sürprizi de 12 numaralı Öfkeli Tay yapabilir İsa Katar'la. Sıralama 2, 4, 5, 6 önceliktir. 12'de geniş oynayanlara sürpriz önerisidir. 6. koşuya geldik. Handikap 17 4 yukarı Araplar 1400 kumda. Burada 3 atın arasında geçmesini bekliyorum. 7 numaralı Çelik Sement Aziz Akdemir. 5 numara Kılıçbağı Ferit Yardımcı ve ekürlerden 1 numaralı Arap Çelik ağır kilosuna rağmen İsa Katar'la sıralama bu yarışta 7-5-1 şeklindedir.
7. koşu şart 5 4 yukarı Araplar 1900 kuma çıkıyorlar. Burada da bankomuz var. 3 numaralı Demir Ernecim Altın'la birincilik serisine devam ettirmesini bekliyorum. Tekimizdir ikinci altılar için 3 numara. 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. Yani burada 3 numaralı Çevikan'a Mehmet Ali Aktürk'le favori, rakibi 2 numaralı Kokon Leon ile 6 numaralı Imagination olabilir. Sıralama 3, 2, 6 bence yeterli 8. koşu için. Ve son yarışa geldiğimizde handikap 17 3 yukarı İngilizler 1400 kuma çıkıyor. Burayı kalabalık tutmakta fayda var. Ters bir yarışı bence. Favorim 14 numaralı Treble Azarex Ferit Yardımcı. Rakibi 4 numara Şimendifer. 8 numara Silver Sword. 10 numara Mega Vela ve 12 numara Last Shot. Sıralama 14, 4, 8, 10, 12. Evet, 5 atla geçtik sonaya. Böylece tüm koşuları da kısaca değindik. 2 banko verdik. Son karar tabii ki sizlerin kendi görüşlerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Not alamadıysanız web sitemiz Horse Turk'ü ziyaret edebilirsiniz tüm şablonlar için. Onun dışında beğeni ve yorumlarla bizleri desteklerseniz seviniriz. Şimdiden haftanın ilk günü herkese bol şanslar diliyorum.